Suni gündemlerle aslında milli takımın kötü oyununu görmezden geldik. Yok Uğurcan mı oynasın, <clears throat> Altay mı oynasın, yabancı sınırı kaç olsun falan. Bunları bir kenara bırakmak lazım. Artık bizim için milli takımın ruh hali neden bu şekilde? Bunun eleştirisini yapmak lazım. Bunun tespitini yapmak lazım. Bu iş nasıl düzelecek? Şenol Hoca ile mi düzelecek? Onsuz mu? Önce yetkisi olan insanların bununla alakalı bir karar vermesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü nasıl başladık? Bundan sonra ne yaparız? Bunların hesaplarını yapabilmek için önce bizim milli takımımızın değişmesi gerek. Hani yanlış anlamayın. Değişmesi derken oyuncu değişsin, antrenör değişsin meselesi değil. Bizim milli takımımızın bu skorlardan rahatsız olması gerek. Burada bir problemimiz var diye düşünüyorum. Yoksa bugün 3-0'dan sonra Hollanda tempoyu düşürdü. Kendi istediği gibi oynarken de bize cezayı kesmeye devam etti. Hiçbir varlık gösteremedik. Ama şu bir gerçek. Bu milli takımda bazı oyuncular bana göre henüz oynamak için hazır değil. Orkun bunlardan bir tanesi. Mert Müldür, ben Avrupa Şampiyonası'nda daha iyi gözüküyordu. Bugün çok kötü yani. İki maçtır Karadağ maçında da böyleydi. Bu maçta da böyle. Yani olmuyor. Kenan bence bu oyunculardan bir tanesi değil. Bizim milli takımımızın kaliteye ihtiyacı var. Formda oyunculara ihtiyacı var. Ama elimizde bakıyorum kulübede de bu arada bu oyuncular oynamasa bunlar oynasa dediğim oyuncular yok. Onu da söyleyeyim. Milli takım havuzuyla alakalı da problem olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda seçimlerle de alakalı.